Evet, arkadaşımız turna aldı. Vicdani limitlerimizin altında. O yüzden yaşasın istiyoruz.
Relax mode. Şurada bir balık.
Eğer balıksa 5 kilosu var. Akya çekiyormuş gibi çekiyor ya. <laughs> Evet, ortadaki balıkçı hayli büyük bir balık çekiyor galiba.
Çekiyor, çekiyor.
Bayağı büyük bir şey çekiyor ya da oltayı mı taktı acaba bilemiyorum ama bayağı büyük bir şey çekiyor gibi görünüyor. Bakalım.
4-5 kilosu var onun.
Terkos Gölü. Eğer balıksa 5 kilosu var. Akya çekiyormuş gibi çekiyor ya. <laughs> Acayip çekiyor ama Allah bilir ne var ucunda.
Oo, büyük, büyük.
Ciddi misin?
Büyük, kafasını gördüm.
Aa, gerçekten ha. Bayağı büyük bir balık arkadaşlar. Bakalım neymiş. Oo, bayağı büyük ya hakikaten. Maşallah. O ne ya?
Çok da.
Balık mı çöp mü? Çöp mü?
Ha, çok.
Evet, arkadaşımız turna aldı. Fena değil. Fena değil. Limit altı bir boy, o yüzden salacağız.
Salım yapacağım.
Evet, salım yapacağız. Tebrik ediyorum dostum. Güzel. Turna pike olarak bilinen tür arkadaşlar. Yurt dışında avı çok keyifli bir balık türü. Genelde sahte balıkla avlıyoruz. Aydoğan yakaladı, yaklaşık 35-40 santim arası.
35 falan var.
Limite yakın bir boy ama salacağız. Salımını yapıyoruz. Tebrik ediyorum. Vicdani limitlerimizin altında. O yüzden yaşasın istiyoruz. Umarız daha büyüklerini yakalayabiliriz. Bravo. Selam. Hadi harikasın. Hava çok bozdu. Mecburen etrafını temizleyip toprak üzerinde ateş yakmak zorunda kaldık. Evet, balıktayız. Terkos Gölü kıyısındayız. Yalnız ateş gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bütün çalı çırpıyı ateşe verdik. Çok kontrollü bir şekilde davranıyoruz. Tedbiri elden bırakmayın ateş yaktığınızda. Turna balığı için geldik. Dişli balıklardan birisi.
Karşı kıyı çok güzel balık yapıyordur muhtemelen. Orası bayağı rüzgarsız bir alan. Biz kuzeydoğudan hakim rüzgarların esiriyiz şu anda. Terkos'un karşı kıyısındayız. Terkos Mahallesi karşı kıyı. Sur Caddesi olarak geçen yer. Arka tarafta da Karaburun var. İstanbul Arnavutköy bölgesi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çok güzel bir alan hakikaten. Aman. Ateşimizi de söndükçe harlıyoruz. Çok büyütmemeye çalışıyoruz. Tedbirli davranıyoruz.